Sağlık, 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 ayran iç.
Ayran iç.
Biz buradayız. Ben buradayım.
Hayır hayır onu koy. Türkiye'm için ayran için. <laughs> Benim çeker abi.
Ayran
Bir Türkiye aşığı daha. Ercan Gül.
Baş koymuşum Türkiye'min
Çekiyorum.
Ha gel gel
Çekiyorum, çekiyorum.
yoluna.
orada var orada var.
Video, video.
Videodaymış o.
Gel yelek var yelek. Senin yelek var. Gel abi.
Mesajı nedir Akif?
Yaşlılar evinde kalsın. Gençlere bulaştırmasın.
Gençler.
Hani böyle şey yapalım, bölelim onu böyle. En son Ahmet'e Türkiye'yi bırakalım.
Abi yaşlar evde kalsın. Biz çalışalım.
Biz çalışalım. Abi bizi eve göndersinler o zaman Osman.
Dört kişi böyle ceket Bize güzel
Mesajın.
Bizi eve göndersinler o zaman.
Sen evde kal.
Yok mu Mehmet abi?
Abi sen cacık olmaz galiba ya.
Sloganımız ne olacak? Kal geldi. He?
Bülent mesajın.
Slogan ne olacak? Aşk bir sudur, iç iç kudur.
Mesajım büyüklerimize saygılar. Lütfen evinizde kalın.
Bilo kal mı geldi kardeşim?
Bülent abi triplere girdi.
Farklı, farklı cümleler oluşturun bakayım değişik bir şey çıkacak mı?
Ne çıkacak?
Farklı kelimelerin yerini değiştirin bakayım. Farklı bir slogan çıkıyor mu?
Valla deminden beri kafamda yorum yapalım ama hiç bok çıkmıyor. Bunu zorla, bunu zorla yapıyoruz.
Sen evinde kal. Yapacak bir şey yok.
Ben fol istiyorum abi.
Martılar hep gezsin.
Yeter ki foklar ölmesin. Nerede lan o?
Kimler?
Foklar.
Evet abi saygılar. YouTube kanalımıza hepinize bekleriz. Abone olmayı ve beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız.
Aslında Orhan abi, Emin'in bunu tutması gerekirdi ya.
Niye?
Şarkısı bu ya.
Fark etmez abi tutarız be.
Doğru mu?
Ama
Yürü git. Sen de planı yetiyor mu tutmaya ya?
Abi onun şarkısı Konyalı.
Konyalılar dayak yer lan dikkat edin. Çünkü hep
Hayda!
emmi
Kaplara söz hayatımda.
Merhaba İshak abi.
Emmi Konyalılar e, bu kapılar açıldığında Konyalılar kaçtığında Konyalılar dayak yer.
Abi tutacak bir şey olmayan
Hep pislik Konyalılardan çıkıyor.
Pislik sensin mikrop. İyi ki Konyalı'nın biri gitmiş ne olmuş yani gittiyse.
Nasıl Konyalı'nın biri niye gidiyor?
Abi o değil de şşt, o kadar şeyden bir, bir kişi geri dönmüş o da Konyalı çıkmış.
Ya o adam gezmek istemiş bunu gitmiş oraya.
Konyalı.
Ya hadi git. Bütün önlemleri alan da Konyalı nasıl olacak?
Nasıl hadi git? Ne?
Bütün önlemleri alan da Sağlık Bakanı da Konyalı ne olacak?
Ya bunlar bunlar
Evet, Konyalı konuştu, Ardahanlı konuştu, Malatyalı konuştu. Konuşan başka şey Mardinli,
Yok ya o Konyalı değil ya.
Kim?
Diyarbakırlı, Urfalı, Muş,
O aslen Konyalı değil. O aslen
Konyalı, Konyalı.
Muşlu konuşuyor.
ya yere git ya.
Evet, şimdi Muşlu konuşuyor.
Konyalı ya.
O doğma büyüme Konyalı onun kökeni doğu. Sağlık Bakanı.
Al işte döndü dolaştı doğuya bağladı gene.
Gir Google'a Google'a sor.
Evet.
Tamam diyor ki ben Konyalı bir Türk ailede yetiştim.
Neydi memleket? Memleket neydi memleket?
He.
İzmir abi. İzmir. İzmirliler konuşuyor. Muşlu konuşuyor. İzmir. Saygılar saygılar korona bulaşıyor onlardan.
Evet.
Bayburt'a doğru gidelim.
Ağzımı açarsam
Böyle durun.
Buradayız abi.
Götür.
Evet başkanımız geldi. Alkış.
Nereye atacağım peki?
Bunlar geliyor.
Neyse mi atacağım?